Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün arkadaşlar işte kutu açacağız. Yine bir şey çıkmayacak biliyorum. Ama yine de açacağız. Muhtemelen bir şey çıkmayacak. Çıkmaz ama niye çıksın ki? Ve arkadaşlar bilmiyorum işte. Bir küçük kutu açacağız. Burada arkadaşlar şey aldık. Krallığı size göstermeyi unuttum. Yani videosu çıkmayın böyle diyeyim. İşte unuttum. O yüzden bilmiyorum. Çok garip olacak. Ama arkadaşlar bu arada Nonolive'da canlı yayındayız. İsmim arkadaşlar Çınar Yanıkoğlu. Hepinizi bekliyorum. Saat 20'de başlıyor. 23'te bitiyor arkadaşlar. 23.30'da bitiyor arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ve ilk kutumuzu açalım bir, değil mi? Açalım. Açmayı unuttuk. Tam kapatacaktım. Açalım hemen kutumuzu. Yanlışlıkla bir yere girdim. Bir şey bakacağım arkadaşlar. Orana bakacağım da. Hayır. Heh. Bakayım yıldız gücü 1.279 arkadaşlar. Çok az. Yani yıldız gücü Lunar yıldız gücü çıkmaz diye öyle söyleyeyim. Hemen dokunalım. Dokun dokun diyor arkadaşlar. Dokun. Bir dakika abi şu an. Bak vallahi bir şey çıkmayacak biliyorum ama hadi neyse arkadaşlar. Şu an bir şey çıkmayacak. Dokundum. Çıkmadı. Yani arkadaşlar bunlar böyle güzel şeyler. Arkadaşlar yine söyleyeyim, Nonolive'da canlı yayında sizi bekliyorum. Gelmeyi unutmayın sakın. Sakın gelmeyi unutmayın. Evet, kupamızı yükseltmiş olduk. Bir altın kaldı. Çok güzel, çok güzel. Neyse arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Bir dakika. Arkadaşlar. Şu oldu da geldim 2 dakikada. 2 dakikaya. Dediğim gibi arkadaşlar Nonolive canlı yayındayız. Bu arada videonun içinde söyleyeyim. Arkadaşlar video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim ve like atarsınız. Arkadaşlar like para vermiyor, abone para veriyor. Ve arkadaşlar like neden istedim hemen söyleyeyim. Arkadaşlar ana sayfama videolarım size gelsin diye. Sonra gelmiyor arkadaşlar, kötü oluyor. Ve krallığı da Bilmiyorum. Bu kadar karakter yok. Kral da arkadaşlar keşke çekseydim. Güzel olurdu bence. Bence. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Tekrar söyleyeyim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Like atmayı unutmayın. Ne diyeyim abi, başka bir şey. Başka bir şey söylemiyorum. Seviyorum hepinizi. Çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu da burada kapatacağım. Nonolive'a gelmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.